Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Ülke Kuruyoruz'un 11. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel belediyemiz. Belediyemiz gösteremedim, evet. Evet, şurayı ben bura gördüğünüz eskiden haşattı arkadaşlar, hatırlarsanız. Yani daha içi kazık falandı, ben buraları doldurdum, size dolduracağım demiştim zaten. Hemen ben bir şeylerine başlayayım. Bu arada mouse'um bozuk. Yani yeni aldım, bozuk ama nasıl oluyorsa. Ön şu dönen tekerleği bozuk zaten, tek git videosunda da söyledim size ben bunu. Şimdi ne yapacaktık lan? Ha, <laughs> şu üstten şöyle geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yukarıda herhalde biri çekiçle bir şeyler falan çakıyor. Çok kötü ses geliyor videoda. Oğlum vurmayın lan. Duydular sesimi, vurmuyorlar. Evet. Şimdi şu içeriden şuralara bir tane yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu sesin kaynağı tamamen ben değilim. Üstten yapıyorlar. Geçsin diye bayağı bekledim. Video çekeyim diye. Ama işte olmadı. Bak daha vuruyorlar arkadaşlar. Şunu çek. Ondan sonra geldi. Tamam. <coughs> Şimdi arkadaşlar cam yapmayacağım lan. Buz pistinde cam ne gerek oğlum? Lan oğlum mouse bozuk. Mouse'a ben. Ben bu mouse'a sıçayım ya. Yeter ya. Yeter artık, küfür ediyorum ha. Yeter oğlum. Böyle bunun gibi bir mouse olmasın oğlum ya. Yuh anasını. Böyle bir mouse niye aldım oğlum ben bu mouse'u? Tamam klavyede aldım, klavye iyi de. Mouse ne oğlum? Orta tekerleği bozuk lan. Adama götürsem bunu sen bozdun der bana. Şu üstten şöyle birkaç şey olsun. Şey diyorum lan. Penceresi. Şöyle. Hayır lan, şuraya kapat. Arkadaşlar şeyi düşünüyorum. Mineplex'te falan video çekmeyi düşünüyorum. Master Builder falan filan. Ya da Skywars falan olabilir.
İleride gelir videolar. Ama sürekli Minecraft ağırlıkla çekmek istemiyorum aslında. Ama yani şu an benim elimde Minecraft'tan başka oyun yok. Olsa bile bilgisayarım onu kaldıracak güçte değil. <laughs> Yani anlayacağınız benim de bir bilgisayar dizmem gerekiyor. Yani elimde para yok şu an. Birazcık şurada içeriden kapanıyor bak. Bak şimdi. Görüyor musunuz bak. Geliyor, geliyor buraya doğru yavaş yavaş. Üçgen şeklinde arkadaşlar. Çok uzun sürecek gibime geldi bu biraz. Ama sürmez aslında. Sohbet ederek güzelce yapıyoruz zaten. 3 dakika olmuş daha da. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle şuraya geldik. Mouse'un tıklamaları falan güzel arkadaşlar ama şey kötü yani. Orta tekerleğe dönme. Ben de o tekerleğe göre alıştım. Üstten sayılara basarak itemları değiştiremiyorum. Ona da alışsam iyi olur aslında. Kapattık abi. Son şura mı kaldı? Hemen burayı da halledelim. <clears throat> Şimdi şöyle geldik arkadaşlar. Kapattık. Şuradan şöyle bir tane delik açalım şuraya. Şuralara da açalım arkadaşlar. Şöyle geldik. Tamam, şöyle arkadaşlar. Şimdi belediyemiz şurada bir yerde bir tane daha köy var şurada gördüğünüz üzere. Gözüküyor mu lan buradan böyle bak? Biraz daha yakından şimdi gözüküyor galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Lan tren gibi oldu. <laughs> Komik oldu lan. Şimdi şuradan ben erindiğim için arkadaşlar şuradan bir tane alalım. Bu arada da bir tane şuradan bal kabağı alalım. Çünkü aklımda süper bir fikir var arkadaşlar. Bal kabağı nerede lan? Burada mı oğlum? Hah. Ver evladım. Arkadaşlar ben şuranın işini yaparken bir şey keşfettim. Bakın şimdi göstereyim. Geldik ya abi. Bunu böyle atıyorsunuz, yarış yapıyor. Bak böyle.
Böyle gidiyor. Gidiyor. Çok gıcık bir şey. Oo, cam hızlı gidiyormuş lan. Neyse alalım abi şöyle. Oğlum buraya niye koymadı ya? Şunu şöyle geldik abi. <coughs> Lan suyum yok benim ya. Geldik abi şöyle. Cam koymaya nefret ediyorum. Şuraları yaparken gerçekten yani o kadar çok cam koydum ki onları yaparken. İleride konuk almayı düşünüyorum arkadaşlar. Ta bunu ben ta ilk başlardan da diyordum. Konuk alacağım falan diye. Kim aldığımı en iyisi şimdi söylemeyeyim. Alacağımı yani. Belli şu an kim alacağım da. Söylemeyeyim yani. Sürpriz olsun geldiğinde kanala. Şu üstte de birkaç tane fener koyalım arkadaşlar. Fener şuradaydı. Gel abi buraya. <laughs> Şöyle geldik. Bir gülme geldi lan içime. Şuraya şöyle koyduk arkadaşlar. Şuraya da şöyle koyduk. Şöyle. Bir. Şöyle yapalım bir. Eşit hizalarda. Oğlum bak ya. Beni niye uğraştırıyorsun ki şimdi sen? Heh. Şöyle geldik. Şuraya. <clears throat> Akşam oluyor bu arada. Şöyle üstten de bir güzel bir görünüş olsun. Hem de içeride aydınlık olsun diye arkadaşlar. Aa, içeride aydınlık olmamış ki lan. Şu köşeye bir tane koy. Fazla aydınlatmıyor ki abi bu. Ben yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Bakın şimdi. Nasıl oldu abi? Ortalar iyi olmayabilir ama. Şu an sakat sakat kırdım. Şöyle geldik arkadaşlar. Hayır lan. Heh. Şöyle geldik de şuralar mal gibi gözüküyor. Oğlum çok <laughs> gıcık oldu bu lan. En iyisi ben buranın içerisini sonra hallederim arkadaşlar. Buz pistimiz de bitti. Şimdi yeni olarak ne yapalım arkadaşlar? Lan buraları da şimdi.
Buldum ne yapacağımızı arkadaşlar. Disco yapacağız. <laughs> Disco. Evet, şimdi şuraya yapalım. Hayır lan dur, şuraya yapacağım diskoyu, dur. Şimdi ha dur arkadaşlar, bir dakika bir dakika bir dakika. Dur. Dur şimdi kapı ver. Lan kapı şurada ha. Buranın kapısı şu olsun abi. Bu da <laughs> küçük. Bu ne lan? <laughs> Arkadaşlar en güzel kapı şu. Gözümüz buna alıştı zaten. Şöyle. Ne dersiniz? Güzel değil mi? Hatta dur abi dur. Tamam. Geldik abi içeriye. Şimdi arkadaşlar size ben bir tüyo vereyim. Şöyle kardan adamı yapıyorsunuz. Bunun gittiği yerler kar oluyor mu? Olmuyor lan. Neyse, bunlar burada çalışan adam abi. Evet, buz pistinin içinde de kardan adam çalışıyor. Yaptık abi. Yaptık. Bir tane şuraya kar koyalım dur. Ya da boş verin. Tiyo'yu boş verin arkadaşlar. Kardan adam buranın içinde erimeden yaşayabilir. Bir tane dalayım kardan adamı, ne yapacak? Bir şey yapmıyor abi. Çıktık. Geldik. Evet abi, şimdi şehrin içine doğru bir gidelim. Geliştireceğim çok, şurası boş kalmış gibi. Bura park olacak ama ben ileride burayı yapacağım. Videoda yapmayacağım. <clears throat> Disco yapacağız şimdi, evet. Şimdi arkadaşlar diskoyu nasıl yapacağız biliyor musunuz? Yünlerden yapacağız. Hayır lan dur, kilden yapalım. Siyah kil. Kırmızı kil. Tamam abi, bunlardan diskomuzu yapacağız. Disco disco. <laughs> Şöyle geldik abi. Tamam yeter. Geldik geldik. Şimdilik daha bu kadar bir disco yeter. Daha büyük bir şehir olmadığı için burası. Şöyle geldik. Hop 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 hop. Geldik abi, tamam. Şimdi şöyle geldik geldik geldik. Arabam orada duruyor. Bu at değil, bu araba. Ondan sonra şöyle geldik geldik geldik. Hop. Bir dakika arkadaş, karanlıkta olmuyor bu işler. <coughs> Evet, biraz hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. <clears throat> Şöyle geldik.
Arkadaşlar bilgisayara format attım. Allah'tan bunun save'i gitmedi. O yüzden şu an ben bugün ne yapacağım biliyor musunuz? Bu videodan itibaren arkadaşlar artık save'i indirebilirsiniz bilgisayarınıza. Evet, şu an bir size ilk oluyor gibime geldi. Dur arkadaşlar bir dakika. Şimdi şöyle şuradan TNT'mizi aldık. Canım şunu da patlatmak istedi bu sefer. TNT lan zaten varmış ya patlatacak alet. Tamam. Patlat abi. Abi şuralara bir şey yapmaz değil mi? Küfür edecektim de. Ne güzel patlıyor lan. İçinde sanki uzaydan bomba düşmüş gibi. Patlat abi. Şurada da patlat. İyi olur arkadaşlar. Siz de patlatın. Patlatmak eğlencelidir. Kenarlara zarar vermesin. Tamam. Bir de şurada abi. Şurada. Bir de şu köşede yapalım. Kenarlara zarar vermez inşallah. Verir lan. Şuraya gider abi. Gitti. Evet. Şuraları kapattık. Şuraları da hemen biz kazalım. Kazıyorum arkadaşlar. Hayır lan, şurayı kırdık ha. Gel abi, gel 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 gel. Arkadaşlar bir dakika. Kulağım şuradan ağrıdı. Şunu biraz şöyle yapalım. Tamam. Bu ses iyi arkadaşlar. Arkasına zaten belki de müzik ekleyebilirim. Şimdi arkadaşlar ben burayı yaparken hızlandıracağım. Burayı böyle böyle yapacağım. Biraz uzun sürebilir. O yüzden hızlandıracağım zaten. Burayı niye böyle yaptığımı birazdan anlayacaksınız. Evet arkadaşlar. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Yani hızlandıracağım.
Evet, şu an hızlı arkadaşlar. Şöyle geldik. Şimdi geldik hop şöyle. Uzun sürecek oğlum bu.
Yanlış yapmadık değil mi abi? Bakayım. Tamam, yapmamışız. Arkadaşlar işte şöyle oluyor. Şöyle. Yağmur başladı lan. Heh, kapattık. Abi şuraya, şuraya. Şuraya, şuraya, şuraya. Al abi. Evet arkadaşlar, şu an hızlandırmayı durduruyorum.
Evet şimdi arkadaşlar, bu iş hızlandırmayla olmayacak gibi. Çünkü bayağı bir can sıkıcı zaten arkadaşlar. Şöyle geldik. Şöyle abi. Dur hop. Şöyle. Arkadaşlar siz beklemeyin en iyisi. Burayı böyle yapacağım. Ben hemen geliyorum arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şura kaldı sadece. <clears throat> Şöyle. Bayağı bir sürdü herhalde, bir 4-5 dakika uğraştım. <coughs> Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağımı <laughs> unuttum lan bir an. <laughs> Şöyle arkadaşlar geldik. Disco'nun tavanı bu yükseklik güzel. Şöyle. Disco'da pencere olmaz arkadaşlar. O yüzden pencere yapmayacağım. Sadece şu iskeletini oluşturayım şimdi bir. Siz oynarken yağmur başladı. Hatta hızlandırdığımda başladıydı. Evet arkadaşlar şöyle geldik. Kapat abi. Üstünü bir kapatalım abi şuranın. Şöyle geldik abi, geldik geldik. Şu an nereye ne koyduğum gözükmüyor olabilir. Çünkü ben bile zor görüyorum arkadaşlar. Hızlandırmayacağım ama yani hızlandırabilirim de. Yine de şöyle yavaşça yapalım arkadaşlar. Şöyle. Bir kere de hızlandırmayayım diyorum yani siz ilerletin videoyu. Şöyle geldik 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 hop. Geldik abi şöyle.
Şöyle geldik abi. Şöyle geldik geldik. O abi şöyle. Hop. İlerletebilirsiniz arkadaşlar yani. En baştan beri izliyorsanız bir dakika ilerletin burayı. <clears throat> Ya da bitti zaten, ilerletmenize gerek yok. Şöyle geldik abi. Kapat lan. Kapat oğlum, gel buraya. Heh. Geldik geldik hop. Arkadaşlar hani şu an disco yapıyoruz ya, aklıma şey geldi. Recep İvedik bir de hani Recep İvedik böyle tam yere düşecek şekilde geliyor. Ondan sonra geri kalkıyor ya. Aklıma orası geldi. Ondan sonra şey diyor. Recep'in de ha ha bir müzik falan diyor. <laughs> Ora çok hoşuma gidiyor abi ya. Bir dakika arkadaşlar, şu üstüne şöyle bir tane bir şey yapmayı düşünüyorum. Ver abi şunu. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu da ver. Şunu verme, şunu ver. Şöyle. Şimdi. Kızıltaş işlerinde hiç iyi değilimdir. Ama yani yine de bir şöyle yapalım diyorum arkadaşlar. Bunların üzerinden geçince yanıyor değil mi? Şöyle bir tane deneyelim. Tamam, yanıyormuş abi, tamam. Şöyle geldik. Hop. Şuradan dön. Geldik geldik geldik. Yanlış oldu lan. Şöyle abi şuradan alacağım. Şu alta. Şuranın geldiği yerden. Şuradan bir açıklık yapacağız ve buradan şöyle kızıltaş inecek. Şöyle bura gıcık bir şey olacak arkadaşlar. Ama güzel olacak yani. Bura diskonun yeri olsun. O olan güzel oldu, dur. Şimdi güzel olduğunun farkına vardım. Kaç dakika? Oo, bu arada dakikamız da gelmiş arkadaşlar. Şurayı bitireyim o zaman, videoyu bitirelim.
Şöyle geldik abi. <clears throat> Şuraya şalter koyduk. Açınca lambaların hepsi yanmıyor tabii ki. Yetişmedi. Şimdi dur bir dakika abi. Şurayı şöyle bir yapalım. Zaten gözükmüyor yukarıdaki kızıltaş. Abi bir dakika, bir dakika. Şöyle yaptık. Burayı kapanıyor mu abi bura? Abi şunu şöyle yapsak. Şunu kırıp şunu yaksak gene gidiyor. Ama oraya gitmiyor. Oo, buldum abi, dur. Dur abi dur. Devlet su işleri abi, bir dakika. Hah, gördüğünüz gibi arkadaşlar başardım. <coughs> Allah gitti. Hah. Arkadaşlar şimdi şuraya bir tane şu aletten koyacağız ve hepsinin yanmasını sağlayacağız. Siz de bu şekilde böyle bir alet yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diskomuzun içerisi aydınlandı. Ben diğer bölüme şu diskonun duvarlarını falan kapatmış olarak başlarım arkadaşlar. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videolara like atmayı unutmayınız, paylaşmayı unutmayınız. Videolara yorum yapmayı unutmayınız. Facebook sayfamızı da beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Bu arada altta Instagram'ımız da var. Ona da bakmayı unutmayınız. Ben de sizden çok şey istiyorum ama arkadaşlar yani bakmaya da bilirsiniz yani, mecbur tutmayayım sizi. Neyse arkadaşlar, Disco, bu bölümün ismi de Disco oldu. Şurayı bitirdik. Bu pistimizi bitirdik. Şimdi burayı da bitireceğiz. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.